Düve kesin yıkılırdı, düve, çiğ düve.
5 tane dana tuttuk muhtar hayatyanına. Danayı ay fındık zamanı alacak. Fındık olur muhtar o zamanlar. Danaları alacak. Danaları TRT geldiğimizde çirkap var.
He.
Buraya da getiriyor. Dana kuyruğu omuzda gibi ırmağın boyuna boyuna geri iniyor.
Dana <laughs> Dana eve gelmiyor mu?
Yok.
Dana 6 ay dışarıda duran dana eve gelir mi?
Mahvolduk. Rahmetli Hüseyin dedi ki bizi kırma dedi.
He.
Bu bir plan düşünelim. Ne yapar? Yarın biz buraya mal götürelim. Malı gettik, mal alıp öyle gettik. Mal daha yabani olmuş da eve getiremiyor malı.
Daha malı olmuştur ki.
Bazen de sizde şey oluyormuş la Mahmut. Sen onlara yetiştiği bilemiyorum. Bayağı bir mal atılıyormuş şuraya da diyelim 5 mal atıldı daha 6 mal geliyormuş eve. Boza ediyormuş aşağıda inek. Hamile olan.
Daha eskiden ediyormuştur.
Ben bozuğu gettim kucağımda.
Daha eskiden ediyormuştur.
Kurtu.